Şeytan soyu Türk Şahı'nın eteği altına sığınan Abbasi halifesinin cahil müminleri nasıl bir gaflete düşürdüğünü görmez misiniz? Alamut'un gerçek müminleri dine hıyanet eden bu şeytanları yok edecek. Ve o zaman her biriniz cennetin kapısından benim rızam ile geçeceksiniz. Unutmayın, sizler bu dünya için değil, ahiret için yaratıldınız. Denize atılmakla tehdit edilen bir balık korkar mı hiç? Ölümden korkmak, imanı zayıf olanların işidir. Bizler ise imanımızın gücüyle korkusuz yaşayanlardanız. Yakup. Gün bugündür Yakup. Zamanın iki yüzü var, iki boyutu. Uzunluğunu güneşin seyri belirliyor. Kalınlığını ise tutkular. Bu tutku ki kimilerine cehennemin azabını, esas müminlere ise cennetin keyfini sürdüren. Göz açıp kapayıncaya dek geçen ömrünün en kıymetli, en uzun günü seni bekliyor.
Geceleri bu anın rüyası, gündüzleri ise hayaliyle yaşadım Haşmetli Seydunam. Seyduna Hazretlerinin koyduğu yasağa ihanet etmek istemem.
Sen artık hak edenlerdensin. İman ile inkar arasındaki ince çizgide gidip geleceksin Yakup. Peygamberler dahi bu imtihana tabi tutulmuştur. Yakup değil miydi evlat acısı ve ihanetiyle belini büken, gözlerini yitiren? Ama Yakup da sorduklarında ben üzüntü ve tasamı yalnız Allah'a şikayet ederim ve Allah'tan sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim diyen. Adınla yaşa Yakup.
Neredeyim ben? Sen de kimsin? Bilmez misin Hasan Sabbah'ın bir fedaisi var karşında?
Vah garibim, çok fena yapmışlar.
Epey de yakışıklıymış.
Ayılıyor galiba.
Sara, misafirimizin üzerine giyebilecek bir gömlek getir. Yarasını temizlemek için de bir parça bez.
Tamam Meryem.
Siz ikiniz de yiyecek ve içecek bir şeyler getirin. Çok acıyor mu?
Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
Merak etme, güvendesin. Biz kızlar ve buranın tüm güzellikleri senin emrinde.
İyi ama neden?
Çünkü burası senin cennetin. Keyfine bak. Buradaki her şey senin hakkın. Sen artık hak edenlerdensin.
Özür dilerim efendim. Çok özür dilerim. Affedin beni.
Bu koca günde iki yer gördün. Biri kendi cehennemin, diğeri kendi cennetindi. Bana yapacağın hizmet, senin sonsuzluğu bu iki mekandan hangisinde geçireceğini işaret edecek. İster görevini layıkıyla yerine getirecek ve cenneti sonuna dek hak edeceksin veyahut imanın zayıf gelecek bu iş için ve cehennemde acı çekmeye mahkum olacaksın.
Sizi utandırmayacağım efendim. Allah'ın izniyle bu davaya en iyi şekilde hizmet edeceğim.
Yarın senin için imtihan günü. Git ve iyice dinlen. Sabah oluncaya dek yarını düşünme.
Sultan Melikşah Hazretlerinin gönderdiği kervan elimize ulaştı. İçinde yoksul kardeşlerimiz için erzak da var. Durumu olmayanlara münasip bir şekilde iletebilmemiz için siz değerli kardeşlerime ihtiyacım olacak.
Allah şahımızdan ve sizden razı olsun Kadı Efendi. Topyekün emrinizdeyiz.
Allah hepimizden razı olsun. Mustafa, namaz bittikten sonra arkadaşlarını topla, sofra kurup biraz sohbet ederiz.
Tabii efendim.
Bu sıralar gençlere çok dikkat etmeliyiz. Sapkın Hasan kendini peygamber ilan etmiş. Gençleri Alamut'a çekerek bu sapkın davasını güçlendirmeye çalışıyor. Gençlerimizi korumanın tek yolu onlara ilim, irfan öğretmektir. Ben müsaadenizi istiyorum.
Kadı Efendi.
Buyur delikanlı.
Size bir mesaj getirdim. Alamut'tan. Doğru yol Alamut'tadır. Hasan Sabbah peşinden gideceğiniz adamdır. O sizin peygamberinizdir.
Yakalayın!
Beni cennetime gönder.
Eylemlerimizi ibret olsun diye halka açık yerlerde, herkesin içinde gerçekleştirmeliyiz. Böylece bir kişi öldürürken yüz bin kişiye de dehşet saçarız. Sadece öldürmek de yetmez. Ölmeyi de bilmek gerek. Çünkü öldürerek düşmanlarımıza korku salarken en cesur biçimde ölerek de kalabalığın hayranlığını kazanırız. Ve bu kalabalıklardan çıkan insanlar gelip bize katılır. Ölmek, öldürmekten daha önemlidir.